Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi bir e, açma denemesi yapacağız. Nasıl bir açma denemesi yapacağız onu anlatayım hemen. Bunu bir ombreli saçtan kesmiştim bu parçayı. Aralarda gördüğünüz gibi koyular var ve sarılar var. Şimdi bazen bize müşteriler geliyor ve şunu soruyor. İşte ombreli saçı açabilir miyiz? Burada tek tek koyu renkleri ve sarı renkleri ayıramayacağımıza göre gördüğünüz gibi ayrılması çok zor bir şey e, şu halinde. Tek tek ayıramayacağımız için ombreli saçı açmak gerçekten problemli. Yani buna komple açıcıyı sürdüğümüz zaman e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani bir ombreli saçı açarken açıcıyı komple sürerseniz eğer aradaki koyular açmak için ortaya ne çıkar, nasıl bir sonuç çıkar onu şimdi saçı açarak göstereceğiz. Tabii ki ombreli saçları açmanın yöntemi var mıdır? Vardır. Uzun bir işlemdir. Aradaki koyuları yeniden krepeyle sıyırarak o şekilde açabilirsiniz sarılara denk getirmeden. Ama uzun ve zahmetli ve masraflı bir iştir. Bunu göze almak lazım. Yaptıran kişi bunu göze alması lazım bu masrafı. Eğer alamıyorsa da maalesef direkt açıcıyı saça uygularsak şimdi sonuçta ne çıkacak onu hep birlikte göreceğiz. Burada Morphos'un mavi açıcısını kullanıyorum. Ee, yani fena bir açıcı değil, onu söyleyeyim. Ee, çok pahalı bir açıcı da değil. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu e, kiloluk açıcı. bir kilo olması lazım. Evet, bir kiloluk açıcı. Yani en son aldığımda e, birkaç ürünle birlikte aldım. Net fiyatını sormadım ama çok pahalı bir açıcı değil açıkçası. Şimdi bununla denemeyi yapalım. Bakalım sonuç ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Ve ne kullanacağız? otuz volüm oksidan kullanacağız burada. Biraz daha oksidan dökelim ki açıcı çok, çok katı kaldı. Çok katı olunca da saça sürmekte zorlanıyoruz. O yüzden oksidanla biraz seyretmek gerekiyor. Şimdi süreceğiz. Bir e, yarım saat kırk dakikaya yakın bekleteceğim. Sarılar ne hale gelecek? Aradaki koyular nasıl bir hal alacak? Bunları da hep birlikte görmüş olup inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, açma işlemini yaptık sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi yani daha yakın plandan çekmeye çalışayım. Evet. Gördüğünüz gibi bu aradaki o ombrenin içindeki aradaki koyu yerler turunculaştı, kızardı ve daha önce paketlenmiş, ombrelenmiş yerler gördüğünüz gibi şöyle bir dakika, evet, kopuyor. Yani şimdi bir de otuz volümle kullandık tabi. Şimdi açılmış bir yere otuz volüm kullanmak zaten intihardır. Hele ki Böyle yıpranacaksa e, büyük intihardır. Daha düşük volümlerle buradaki koyular daha da bakırlaşacak. Gördüğünüz gibi zaten şu anda doreleşti, bakırlaştı yani. Yani ombreli bir saçın üzerine tekrardan açıcıyı uygulayıp saçı açmaya kalkmak, bütünüyle açmaya kalkmak bir intihardır, tehlikedir. Az önce de gösterdiğim gibi uçlar bakın gidiyor artık. Yani uçlarda yıpranma meydana geldi. Şimdi şunu da söyleyelim. Efendim bu saç yıprandı, koptu. Bunu neyle düzeltebiliriz? Bunu hiçbir bakım eski haline getirmez. Hiçbir bakım eğer kopuyorsa, kopma derecesine gelmişse hiçbir bakım eski haline getirmez. Bakımlar sadece günlük kullanımını kolaylaştırır. Saçı günlük kullanırken de daha kötüye gitmesini engeller. Tabii ki nasıl kullandığınız da çok önemli. O yüzden ombreli saçı komple tekrardan açılacaksa bu ombreler krepe yardımıyla sıyrılacak, krepe yapılacak, o koyu yerler açılacak. Ondan sonra renk eşitlendikten sonra işlem yapılacak, açılma yapılacak. Öbür türlü tek tek seçmek mümkün değil. Kaldı ki krepe yapsak bile aralarda mutlaka koyular kalacak. Hani bunu ombreli bir saçı tek renk sarıya çevirmek istediğimizde olacak sonuç bu. O yüzden bunları dikkate alarak, göze alarak saçı tekrar açtırmak lazım. Saçı gördüğünüz gibi tekrar açtığımız zaman, bu saçı ne zaman kestiğimi hatırlamıyorum bile. Belki de altı ay oldu, belki de bir sene oldu. Yani bu saç gördüğünüz gibi kopmalar meydana geliyor. Artık dediğim gibi bu saç artık ne oldu? Pişmaniye gibi oldu ve bu saç artık iflah olmaz. Ne olacak? Kesilerek gidecek. Dediğim gibi hiçbir bakım bu şekilde kopan bir saçı eski haline getirmesi mümkün değil. O yüzden bunları göze alarak e, ve komple açılacaksa o işlemin masrafını da maliyetini de göze alarak yaptırmanız lazım. Çünkü gerçekten yoğun bir saç olduğunu, uzun bir saç olduğunu düşünün. O saçı komple tekrar açacaksınız. Bu açmayı yaparken kuaför ister istemez daha fazla malzeme, daha fazla zaman harcayacak ve bunun da ekstra bir maliyeti olacak. Bunları göze almak gerekiyor. O yüzden açılmış saçın üzerine tekrar açıcı sürmek intihardır. Tabii ki otuz volüm hiçbir şekilde uygulayamazsınız. Ben burada size şu kopmaları göstermek için otuz volüm uyguladım. Hani saç hangi aşamada yanıyor bunu görmüş olduk. Mesela ne kadar bekledi? Hemen hemen bir yarım saate yakın bekledi. Tekrardan açılacak bir saçı, açılmış saçı tekrardan açmak istediğimizde tabii ki burada önemli olan şey oksidanın volümü ve kullandığımız açıcının içeriği. Mesela yedi tona daha kadar açan açıcılar var. Yani daha yavaş çalışan, saçı çok yormayan açıcılar var.
Bunları kullanabiliriz. Daha düşük volüm oksidan kullanabiliriz. E, ya da içine protein yağları katarak, biliyorsunuz protein yağları saçın yapısını koruyarak saçı açıyor. Ya da onları kullanarak e, açılmış saçı tekrar açabiliriz. Aksi takdirde intihar olur. Ama o şekilde açmaya kalktığımız zaman dediğim gibi aradaki koyular daha da bakır hale alır. Çünkü aradaki koyuları açmaya o düşük volümlü oksidan ya da e, kuvvetsiz açıcılar e, yeterli olmayacağı için aradaki renkler, koyular daha da bakırlaşır. Ama diğer yöntem krepe ile tekrardan o koyu renkleri e, tek tek paketleyerek açmak daha mantıklı olur. O da dediğim gibi masrafı fazla olur. Bu masrafı yaptıran kişi göze alması lazım. Çünkü kuaförün orada daha çok efor sarf edeceği kesin. Gördüğünüz gibi artık saç gitti. Bakın nasıl sünüyor. Artık bu, bu saç iflah olmaz. Dediğim gibi bakımlarla bu tarz saçları ancak e, günlük kullanımını kolaylaştırıp daha kötüye gitmesinin önüne geçebiliriz bakımlarla. Ama eski haline getirmemiz mümkün değil. Yani bu tarz saçlar, özellikle mesela sünmüş, yıpranan saçları boyarken de dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu saçı direkt küllü renkle boyadığımız zaman bu saç kesinlikle yeşerecek.